Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün kahvaltı hazırlarken bir video açayım dedim. Sabah bugün saatte sabah 8. Ben şöyle çayımı demlemek için çayımı atayım. Bugün erkenden kalktım. Çok işim var çünkü buzdolabını temizleyeceğim. Pazar malzemelerini yerleştireceğim. Önce çayımı demleyeyim. Önce çayımızı koyalım. Bismillahirrahmanirrahim diyelim. Enes de ekmeğimizi alsın gelsin. Değil mi Enes?
Evet, alayım geliyorum.
<laughs> Enes'in görevi. Ekmek alma görevi Enes'te. Çayımız kaynarken ben de kahvaltılıklarımı çıkartayım. Kahvaltıdan sonra buzdolabımı da temizleyeceğim. Şöyle eski halini göstereyim sizlere, bakın. Bayağı 2 haftadır buzdolabına bakmamıştım. Şöyle kahvaltımızı yapalım. Bütün dolabı boşaltacağım arkadaşlar. Çünkü bugün alışverişe gideceğim. Alışverişim bittikten sonra dolabımı tertemiz yerleştireceğim için bugün güzelce çıkartayım. Rafların her tarafını temizleyeyim. Difrizini de temizleyeyim arkadaşlar. Bayağı karışmış dolabım. Pazar malzemelerini alışverişi yaparken tekrar görüşürüz arkadaşlar. Kahvaltıyı hazırlamaya başladım ben. Şöyle tepsiye kahvaltılıklarımı çıkartayım. Burada tereyağı vardı, tereyağı da çıkartayım. Sizler ne yapıyorsunuz arkadaşlar? Kahvaltıya neler hazırlıyorsunuz? Ben şimdi çocuklara soracağım ne istiyorlar. Ona göre kahvaltıya ya menemen yapacağım ya da patates kızartırım biberle birlikte. Bugün çünkü pazar alışverişi yapacağım için geçen haftaki biberleri kızartayım, onlar da bitsin. Şöyle masama kurmak için tepsimi hazırladım. Çocuklara bir sorayım bakalım patates mi, menemen mi ya da başka bir şey mi istiyorlar. Ona göre hazırlayayım onlara da. Çayım da kaynamış. Hemen demleyeyim. Çay da demlenirken dün de pizza yapmıştım arkadaşlar. Pizzanın bulaşıklarını da toplayayım. Onları da yerine yerleştireyim. Tezgahımı boşaltayım önce. Çay da orada demini alsın. Çocuklar da menemen istediler. Onlar da güzel bir menemen hazırlayayım. Şöyle zaten 3 kişiyiz. Kızlar uyuyorlar, onlar kalkmazlar. Biz ikizlerle birlikte kahvaltımızı yapalım. Bunu da altını üstünü doldurayım. Kanalıma abone olmayan arkadaşlar ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Happy diye bir uygulama var. Ona ücretsiz bir şekilde puan verebilirsiniz arkadaşlar. Ona puan verdikçe kanalımız öne atmaya başlıyor. O yüzden desteklerinizi bekliyorum.
<clears throat> Şöyle çayımın altında kısayım. <clears throat> Bugün de var ya acayip yağmur var. İnanılmaz bir yağmur var bugün de. Dünden beri yağıyor. Ben şöyle bulaşıklarımı bir toplayayım. Akşamdan bunları da yıkadım tertemiz. Akşamdan bulaşıklarını da ben hiç sevmiyorum. Böyle tezgah alıp derli toplu durunca daha çok içime siniyor. Makinede boşaltmaya üşendim. Şimdi kızlar uyansın da onlara boşalttırırım makineyi. Ben de buzdolabını temizlerim hem. Şöyle yerleştireyim hemen hızlıca. Pizza yapmıştım. Tepsilerini de yıkadım. Burada bulaşıklık vardı. Onu kaldırdım. Kalabalık oluyor diye bu sarı bezlerden serdim. O da hiç hoşuma gitmedi. Bu mutfak bezleri var herhalde, bulaşık altlığı diye geçiyor. Onlardan bakayım da onlardan alayım. Tekrar da kurulamak gerekiyor. Ya ufak bir mutfak şey alırım, sepetleri var ya onlardan alırım ya da mutfak bezi alırım bu su çekenlerden. Sarı bezi de yıkayayım, kaldırayım çamaşır suyuyla kenara. Domateslerimi de çıkartayım, melemenimi hazırlayayım. Ben melemeni soğanlı yapıyorum arkadaşlar. Kimisi soğanlı yapmıyor herhalde, sadece biber kullanıyor. Şöyle küçük bir tane soğan doğradım. Şöyle 2-3 tane de biber doğrasam yeter. Çay da kaynadı, altında kıstım. Biraz da tereyağı koyarım sıvı yağ ile içerisine. Daha lezzetli oluyor. Birazcık şöyle bir tatlı kaşığı kadar tereyağı koyarsak daha lezzetli oluyor menemen. Domatesimi de soyayım. Bu domateslerin de kışlık konservesi de çok güzel oluyor. Melemen de güzel oluyor. Bir 20-25 kilo alacağım Ağustos'ta. Biraz daha şöyle daha kızarsın da tam daha olmamış. Birazını blenderdan geçireceğim domates sos olarak. Birazını da böyle yemeklerin içine konservelik hazırlayacağım. Böyle doğrayıp blenderdan geçip kaynatırsanız domates çorbası da çok güzel oluyor.
Bir 10 şişesini o şekilde yapacağım. 20-25 şişe de yemeklik böyle kışın melemen falan istediği zaman çocuklar kullanmak için. Da ben daha çok yaprak sarması yaparken kullanıyorum domates sosunu. Biraz da bulgur pilavı yemeklerde kullanıyorum. Daha tam olmamış, böyle rengi falan dönmemiş, daha güzel değil tam. Ağustos gibi herhalde daha güzel domatesler çıkar. Şöyle küçük küçük doğrayayım. Bir tane de yumurta kırarım. Bugün aşure yapacaktım. Akşam ıslamayı unuttum. Artık bugün akşam ıslarım. Yarın sabah da inşallah aşure yaparım. Bir haftadır malzemesini aldık. Ben hala aşure yapacağım. İşte dövmeyle kuru fasulyeyi nohutu ıslarsam akşam. Akşam aklımdaydı. Unuttum sonra ıslamayı. Çocuklar seviyorlar bizim aşureyi. Bakın domatesin daha tam böyle kırmızı kırmızı olmamış. Yaz domatesi gibi değil tam daha. Bu bıçak da güzel kesiyor da tahtayı mahvediyor. Tırtıklı olduğu için. Tahtayı çok kötü yaptı yani bu. Evet. Şöyle biraz da üstünden geçeyim. Diri diri kalmasın domatesler. Tamam. Şimdi ocağımın altını açayım ben. Biberle soğanı kavurmak için ocağa aldım. Bu tavalarda arkadaşlar şey kullanıyorum, plastik kaşık, yani plastik kaşık kullanıyorum. Tahta kaşık kullandığınız zaman şöyle karıştırdığımız zaman inanılmaz çiziyor. Çok kötü oluyor. Bir de ben bulaşık makinesine atmıyorum bunları, teflonları. Tahta kaşıkları da atmıyorum, plastik kaşıkları da atmıyorum bulaşık makinesine. Bir yıldır, bir yıldır falan kullanıyorum bu tavaları. Hiçbir şekilde çizik olmadı. Tahta kaşık bile yani şöyle karıştırırken çizik çizik yapıyor. O yüzden plastik kaşık kullanmanızı tavsiye ederim. Şöyle soğanlar güzelce kavrulsun. Şöyle domateslerimi de ekleyeyim. Tuzunu da ekleyeyim. Biraz da pul biber atayım.
Melemenin içerisine toz tatlı biber atarsanız hem renk veriyor hem de güzel bir lezzet veriyor. Bakın arkadaşlar, şimdi rengi nasıl değişecek. Böyle kırmızı bir rengi olsun istiyorsanız birazcık toz biber atın içerisine, bir tatlı kaşığı kadar. Çok güzel rengini veriyor. Kapağını kapatayım. Şöyle 5 dakika kadar da böyle pişsin. Melemenim pişti güzelce. Şöyle tek elimle bakayım. Kırdım. Ben yumurtayı çok karıştırmayı sevmiyorum. İçinde şöyle hafiften kenarında biraz bir pişsin. Ondan sonra karıştıracağım. Şöyle yumurtanın üzerine birazcık da karabiber. Efendim? Niye? Kahvaltı yap da şimdi geçer başın ağrısı. Melemenimiz de hazır. Biz kahvaltımızı yapalım. Sonra buzdolabını temizlerken tekrar görüşürüz. Dolabımı boşalttım. Şöyle raflarını göstereyim. Hepsini şimdi rafların hepsini indireceğim. Tek tek yıkayacağım. Şöyle sebzelimi de göstereyim sizlere. Şöyle bakın. Bunları ben böyle sepetlere koyuyorum arkadaşlar. Tertemiz duruyor. Onları da tezgahtan çıkartayım. Bunları da boşaltacağım. Hepsini yıkayacağım. Şöyle. Bunlar hepsini şimdi makineye atacağım. Tertemiz yıkanacak. Bu üst rafta ne varmış? Bu üst rafta. Burada böyle sepetlere koyuyorum arkadaşlar. Hiç kirlenmiyor o zaman dolabım. Şurada aşurelik malzemelerim var. Burada pasta jölesi var. Şöyle bunları da çıkartayım. Makinenin içini boşalttım. Şöyle spreyimi sıkıyorum. Biraz da cif atacağım. Böyle çok tertemiz oluyor. Hafif şöyle süngerini ıslatacağım. Güzelce içerisini cifleyeceğim böyle. 2 haftadır dolaba bakmayınca bayağı bir kirlenmiş. Böyle silmeden daha iyi oluyor çıkartıp köpükleyince. Şöyle iyice köpükledim. Şöyle bir sudan geçiriyorum. Ondan sonra yıkıyorum. Şöyle biraz da cif döktüm. Tekrar.
Bu cifle biraz da spreyden dökünce arkadaşlar hiç iz bırakmıyor. Yıkıyorum. Şuraya şimdi ters çevireceğim. Tertemiz oluyor o zaman. Aynı difizi de öyle temizleyeceğim şimdi. Difizi de boşaltayım. Bunları da bir düzene sokayım orayı da. Çünkü Ankara'dan gelirken biraz kışlık getireceğim. Geldiğim zaman hazır elimde tertemiz dolap olsun. Hemen yerleştiririm. Dolabın içerisinde tekrar cifleyeceğim. Sonra sirkeli suyla da durulayacağım. Biraz da karbonat koyacağım sirkeli suyun içerisine tertemiz koksun diye. Dolabın bütün kokusunu alıyor karbonatlı suyla silince. Ben her zaman öyle silerim. Evet. Bir de durulayım güzelce. Bir balkon müsait olsaydı, biraz balkonum küçük. Orada hortumu tutar güzelce yıkardım. Daha güzel olurdu da. Lavabonun içerisinde ancak bu kadar oluyor. Tertemiz oldu. Bakın nasıl güzel parladı. Buzdolabımın içini boşalttım. Şöyle göstereyim bakın. Biraz şöyle altlarda hafif böyle kirlenmeler olmuş. Onları güzelce bir temizleyeyim. Önce şu cifle sileceğim arkadaşlar. Şununla bakın. Şöyle. Şöyle bezimin içerisine biraz sıkacağım. Bu cif tertemiz yapıyor. Sonra da sirkeli karbonatlı suyla o cifin kokusunu almak için tertemiz durulayacağım. Çok güzel parlatıyor, tertemiz yapıyor bu. Bu ayda bir kere temizliyorum böyle. Haftada bir kere de raflarını çıkartmadan içerisini temizliyorum. Şöyle kenarlarına da sıkayım biraz.
Tertemiz sildim. Bakın şöyle çok güzel parladı dolabım. Şöyle göstereyim. Şurada da masanın üzerine hepsini doldurdum. Ne varsa. Şimdi bir sirkeli suyla karbonatlı su hazırladım. Şöyle onunla tekrar durulayacağım. Güzelce koksun diye. Şurada bir şey kalmış. Onu hemen temizleyeyim. Evet, temizledim. Mis gibi oldu dolabım. Ben diğer tarafları silmiştim zaten. Karbonatla sirkenin kokusu gelmeye başladı. Şöyle bezimi bir sıkayım geleyim. Bezimi sıktım. Tekrar şuradan şöyle. Mutlaka karbonatlı suyla silin arkadaşlar dolabınızı. Tertemiz böyle kokusunu, dolap kokusunu alıyor. Şimdi difriz bölümünü de o şekilde temizleyeceğim. Evet, mis gibi oldu. Bir de kurulayım güzelce, raflarını yerleştireyim. Raflarını da yerleştirdim. Dolabım çok güzel parlıyor. Vallahi içime sindi. Tertemiz oldu şöyle mis gibi. Şimdi sebzelerimi güzelce yerleştirebilirim. Vallahi içim açılıyor şöyle baktıkça. Tertemiz oldu. Dolabımın eski hali ve yeni hali. Şöyle yerleştirdim. Şöyle çekmecemin içlerini de düzenledim güzelce. Bir de size şu kabı göstereyim arkadaşlar. Buna kaşar peyniri koyuyorum. Bir markanın ürünü bu. Hiç bozulmuyor bunun içerisinde. Kaşar peyniri, salam, beyaz peynirlerinizi koyabilirsiniz onun içerisine. Şöyle dolabımın üst raflarında yerleştirdim. Şimdi makineden yıkanan kısımlar var. Onlar da bu çekmeceye yerleştireceğim. Sebzelerini de yerleştireceğim. Makine dolabım ötmeye başladı. O yüzden kapatayım şu anda. Sepetlerini de yerleştirdim. Şöyle limonları da koyayım arkadaşlar. Pazara gitmeden. Bugün de yağmurlu, kızları hemen göndereyim yağmur yağmadan. Şöyle geçen haftadan kalan kabaklarım vardı. Onları da yerleştireyim. Bu şekilde dolabımı da yerleştirdim. Üstteki sepeti de şöyle aşurelik malzemelerimi koydum. Burada kurabiye yaptığım yağlar var. Burada da yaprağım var arkadaşlar, sarılacak. Şöyle kapaklarını kapatayım. Bugünlük de benden bu kadar arkadaşlar. Yarınki pazar yerleştirme videomda görüşmek üzere.